Çocuğum, annem. Şimdi bas- başka bir besleme noktamıza yaklaşıyoruz. Bakın şimdi beni gördüklerinde. Çocuklarım, annem, annem. Hani benim çocuğum? Ne? Anne. Çocuklarım, kızım, kızım, annem, kızım. Hey yavrum, ne oldu benim kızıma? Ne oldu benim anneme? Annem, kızım. Hadi gelin. Hadi gelin mamalarımızı yiyelim. Hadi. Kızım. Kızlarım benim. Hey çocuğum. Hadi. Oğlum. Oğlum. Benim oğlum. Prensim. Hadi bakalım. Dur. Yedireyim sizi az durun.